Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem PK XD'deki oyunları hem de evimi düzenleyeceğim. O zaman arkadaşlar hemen şöyle bir ışınlanalım. Öncelikle bir yarışmaları göstereyim. Şöyle geziyorum arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Önce Crazy Run'a girelim. Hemen girelim arkadaşlar. Şöyle zaten hemen yarış yokmuş. Hemen girelim. Öyle diyorum ben. Şöyle 5 kişi Tuğba Nur varmış yanımda. Bir de kedisi varmış. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bakalım hangisi doğru. Allah'ım. Tuğba Nur buldu. Tuğba Nur. Arkadaşlar Tuğba Nur da en sevmediğim isim. Evet arkadaşlar, şu an geziyorum. Yani gezmiyorum, kısaca oynuyorum. Şöyle oyun orada bir sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle sanırım Tuğba Nur'dan öndeyim. Tuğba.
Bir sorun yaşıyorum zaten, değil mi?
Onun için para satan kızın yanına gitmiş.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir yeri girdim. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyorum. Şöyle gidiyorum. Evet arkadaşlar. Birinci gelen ben olacağım sanırım. Arkadaşlar Tuğba Nur'u beklemek zorundayız. Şöyle hemen 30 bilet aldım. Ben şuradan hemen şöyle Tuğba Nur ikinci. Evet arkadaşlar. Şöyle Cemre, ben bu arada adımı Cemre koydum. Burada da Tuğba Nur. O da ikinci adına ayrılmıyor oyunda. Hanna varmış. Evet arkadaşlar, ilk ben girdim. Hemen arkadaşlar şöyle 12, 10, 1, 10, 9, 8. Yine 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar Tuğba sanırım oynamayı bıraktı. Ben açtım ya arkadaşlar. Ona kolaylık oldu şimdi. Oldu olmasına da. Hani ona da şey oldu arkadaşlar. Biraz zor oldu. Neden? Çünkü o bulamadı, zamanını kaybetti. Ben ilk gösterişte buldum. Evet arkadaşlar, bu arada Tuğba Nur'u arkamda kaldı sanırım. Ha, bu ikinci Crazy Room olacak sanırım. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilerleyelim. Bu sonuncu parkurda hatırladığım kadarıyla. Arkadaşlar şöyle gitmiyor arkadaşlar. Bir parkur daha var mı? Bundan sonra bir parkur daha vardı sanırım. Ya da yoktu, hatırlamıyorum şu an. Şöyle geliyorum. Bu değil. Bu değil. Allah'ım inşallah budur. Bu da değil arkadaş. Şu 3 tane denedik. Hemen şöyle arkadaşlar bunu. Ya sanırım bu. Arkadaşlar bu mu yani? Evet arkadaşlar. Hemen aldım. Şöyle hemen şimdi size pet oyununu göstereyim. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, çıktım ayrıca. Tuğba Nur kendini daha birinci zannedecek sanıyorum. Tamam. Hemen buradan. Arkadaşlar ben oyundaki güncellemeleri yaptım. Siz yaptınız mı bilmiyorum ama. Ben şuradan arkadaşlar girelim. Evet arkadaşlar, şuradan hemen girelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bu arkadaşlar diyorlar ki heyecan verici. Ben de ona evet heyecan verici yazalım. Selam yazalım hemen. Arkadaşlar yazamadık, selam gitti ama olsun. Hemen soru. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Allah'ım inşallah birinci olurum. 15, ben sanırım 16 yaptığımdan eminim. Burada da böyle. Aa, arkadaşlar üçümüz de kazanmışız. Yoksa ben kaybediyormuşum. Şuradan.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen yaptık. Bu oyunda gördüm, ödüllerimi alayım diyeceğim. Ve ben çıkacağım. Bakın arkadaşlar 50 kazan. Köstebek gözlüğü. Bakın arkadaşlar bir şey geldi şu an telefonuma. Arkadaşlar yanlış yere geldim. Çıkalım şuradan. Sırada da çıkartmaya bakalım. Arkadaşlar şuradan bakalım arkadaşlar. Şurada çıkartma. Oo, bir tane gelmiş. Bir tane daha mı gelmiş diye düşünüyorum. Yok, gelmemiş. Ben arkadaşlar gidelim. Burada babalar var. <clears throat> Evet arkadaşlar şöyle hemen. Şuradan bir eşya alıp almıştım değil mi? Evet arkadaşlar ben bundan bir eşya aldım. Hemen arkadaşlar ya. Şöyle ben buraya geri geleceğim. Bir şey almam lazım. Elif Dur var. Selim Elif Dur.
Ya sus bir ya.
Benle aynı. Şöyle saçımız, maçımız, yüzümüz farklı. Bir de onun petcası yok. Onun dışında her şeyimiz aynı. Bir yüz, üç şeyimiz farklı. Arkadaşlar gösterdim buradaki yaşları. Hemen şöyle evime taşınalım. Evet arkadaşlar benim burada bir evim var. Böyle içi boş. Şimdi gelin sizlerle birlikte döşeyelim. Kanepe ve koltuklarda benim bir tane koltuğum var. Şöyle hangisini alalım bir de arkadaşlar. Bu var, şu var. Şöyle ben o kadar yani yapamayacağım arkadaşlar. Bir ara alacağım onu, yine ev alacağım bu arada arkadaşlar. Bu videoda alabilirim sanırım. Hemen arkadaşlar. Puflar diyelim. Benim iki tane pufum var. Şöyle genellikle ben bunu kullanmıyorum ama şu iki pufumu kullanacağım. Ama arkadaşlar önce pufumu bir düşeyim. Şöyle bir tane arkadaşım var, kankam Merve diye. Onunla birlikte belki videolar gelebilir ama arkadaşlar kesin değil. Kesin bir şey yok. Belki gelir. Evet arkadaşlar şimdi sırada yatak varmış. Arkadaşlar ben bir tane ranza alacağım arkadaşım. Yani Merve ile ben için. Evet arkadaşlar şöyle hemen ayarını yaptım. Şimdi öbürüne geçiyorum. Masalar. Öyle arkadaşlar bir tane bu masam, bir tane basam falan var benim. Şöyle arkadaşlar bir tane şu masam falan var. Şöyle ben şundan almak istiyorum ama çok para. Yani o kadar param var. Aslında var da uğraşamıyorum almaya. Çok para gittiği için. Evet arkadaşlar bu da şöyle bakın.
Şuradan. Ayşe bunu nereye koyayım? Önce ben bir şu masayı nereye koyalım arkadaşlar? Şuraya koyalım hemen. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu videoda yorum gelmezse yani bilmiyorum. Bunu da hemen arkadaşlar bir tane de hemen nereye gideceğiz? Sırada masalar varmış arkadaşlar. Masalarda hemen şurada bir masam var. Onu koyacağım. Burası mutfak mı yapsam burayı yoksa şurayı mı mutfak? Şöyle ben burayı mutfak yapacağım. Evet arkadaşlar bunu ben şöyle şu kenara koyayım. Şuraya da masayı koyarım. Evet arkadaşlar hemen şöyle şuradan masalardan da çıkayım. Bakın arkadaşlar benim böyle sandalyelerim var. Bir tane şundan, bir tane bundan, iki tane de bundan var. Arkadaşlar bu arada ben hemen şunu nereye koyayım? Arkadaşlar bu arada arkadaşlar iki tane onlardan koyacağım. Ne yapacağım? Yani üç tane onlardan koyacak değilim. Üç tane onum da yok ayrıca. Ben arkadaşlar şöyle düşünmeye başlayayım. Bir tane daha alayım hemen. Evet arkadaşlar şurada hemen çevirelim. Önce bir sehpayı da şey yapalım. <laughs> Daha fazla gitmediği için. Evet arkadaşlar şimdi bir daha sandalyelere girdim. Özür dilerim. Hemen şuradan gireyim. Evet arkadaşlar hemen şöyle yaptım. Evet arkadaşlar şimdi sırada var. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Sıra sırası gidiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi sırada elektronikten şunu aldım. Tam vardı ayrıca benim. Gardıroplara geldim. Şimdi arkadaşlar hangisinden alayım? Pahalı olan bir şey söylemeyin lütfen. Bir videoda param yettiğinden alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada lütfen yorum yapın. Evet arkadaşlar neyse devam edelim biz. Ben arkadaşlar şurayı yanlışlıkla kapattım. Gardıroplardan sonra ne varmış? Hemen arkadaşlar banyo eşyaları. Benim banyom değişik bir şey yani. Çünkü aman aman pahalı bir şey değil yani. Şuraya koyacağım. İşte şöyle evin dibine girince daha kolay oluyor. Yoksa tek bana öyle oluyor bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Tuvaletinizi yapınca. İşte benim ne zaman oyunda olduğum bilinmiyor. Hani ister saat 5'te oluyorum, ister saat 1'de oluyorum. Akşam 1'de falan oluyorum. Yani arkadaşlar benim kaçta olduğumu bilmek çok zor. Ha, benimle oyun oynayan bazı arkadaşlarım var. Onların bilmesi bence bebek oyuncağı. Arkadaşlar bir de şöyle yaklaştırırım. Allah ne oldu? Heh. Arkadaşlar ne oldu demin anlamadım ama. Evet arkadaşlar şöyle çevireyim ben bunu. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan alayım eşyamı da şuraya bir koyayım. Çevir çevir çevir. Ay arkadaşlar yanlışa tıklamıyormuşum ben meğer. Bakın arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar hemen buradan alıp şuraya bir as. İşte böyle yapmayayım bence. Kaba olur değil mi? Bence de kaba olur. Arkadaşlar şu an burayı da bitirdim. Arkadaşlar bana bir şey eksik geliyor ama ne olabilir sizce? Tabii ki de süsler. İşte şöyle bir Z şeklinde bir süs aldım. Yani bir tane tablom var. Arkadaşlar bir şeyler satın alayım mı, ne dersiniz? Ne arkadaşlar şöyle şeylerim var. Ben alıp kullanmıyorum. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar hemen bir dakika. Evet arkadaşlar onu yanlışlıkla kaldırdım. Ben puflardan geri alayım en iyisi ben. Hemen şuradan bir puf. Puf puf puf. İyiydik. Evet arkadaşlar bunu da şöyle yerleştireyim. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Yani şöyle süslemelerde de bunlarım var. Yani gördünüz. Evet arkadaşlar şimdi mesela buraya ama şunu birazcık daha geri alabilirsem alayım mesela. Evet arkadaşlar mesela bunu buraya alacağım ben. Arkadaşlar hemen şuraya hemen buraya biraz da pet eşyaları koyacağım. Benim iki tane şu yataktan var. Biri kankamın, biri benim köpeğimin.
Yani Merve'nin köpeğinin ya da kedisinin, her neyse. İşte. Şuraya bir tane banyo koyayım ben. Evet. Şuradan Sadık Dost küvetlerinden bir tane şeyim var. Ben şuraya koydum. Hemen şurada kaseler diyelim. Mutfak. Geldik en mühim yere. Evet arkadaşlar, şu an buraya bir şey koymayı unuttum. Farkında mısınız bilmiyorum ama ben farkındayım arkadaşlar. Birazdan onu da koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yan yana. Evet. Şimdi neyi unuttuk? Böyle ev eşyalarına geri bir gelelim. Mutfakta ne var? Gardıroplardan bir şey yok değil mi? Evet arkadaşlar, unuttuk. Gardıropu, onu bunu unuttuk arkadaşlar. Gardırop değil de. Unuttuk işte, eşyaları unuttuk. Arkadaşlar bunları nasıl unuttum ben de bilmiyorum. Hemen şöyle. Hemen şuradan bir tane de bundan alayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da koyduk hemen. Arkadaşlar ne yapsam? Şurada oyuncaklar var. Oyuncaklardan bir şey almayacağım. Partiden ne alayım? Ona bir şey almayacağım. Yine şöyle ahşapa bakalım. Sonra meydan okumalara bakalım. Hiçbir şey almamışım. Gamer'a baktım. Neyse, böyle bir şeyim var yani. Ha, bu arada ben bundan bir tane mutfağa koyacağım demiştim. Dediğimi de yapmak zorundayım. Şöyle arkadaşlar, bunlar da atıştırmalık yani. Neyse, bunlar da olsun, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle pati dostlarımızı yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Evin dışına mı geçsek acaba artık diyorum. Ama önce şuradan benim bir tane şeyim vardı. İnşallah bulabilirim onu. Evet arkadaşlar, böyle zıplatıcım vardı. Bunun aksiyon için. Yoksa tek bana mı öyle geliyor? Bilmiyorum ama neyse. Her neyse. Şunu hemen, bunu da nereye koyayım arkadaşlar? Şöyle biraz yükselteyim boyu. Öyle bak, şöyle iyi. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle çevireyim bir de.
Arkadaşlar önce bir şey yapayım da buraya oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Neden? Bana sadece bunun cevabını verin. Çünkü saçma bir yer. Evet arkadaşlar, biraz daha yükseltelim onu da. Evet arkadaşlar, şu an oldu. Yerler kalsın. Ben hemen şöyle arkadaşlar bahçeye bakacağım arkadaşlar. Pek bir şey almayacağım. Bir şey de almayacağım hatta. Bir şey almayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yani 30 şeyim var. Onu arkadaşlar alsam mı almasam mı bilemiyorum. Öyle arkadaşlar, buradan başka bir yere koyamıyoruz sanırım. Hayır arkadaşlar, bir şey almayacağım dışına. Arkadaşlar hemen evimi şöyle boydan görün. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye.